Selamünaleyküm, ben İlhan Çitil arkadaşlar. Bu akşam canlı yayınımız var. Bir dostumuzun bina kentsele gittiği için onun kuşlarını aldık. Çok iyi üst düzey kuşları var. Akşam saat yirmi bir elli sekizde canlı yayınımız var. Arkadaşlar çok iyi kuşlar var. Hazır kuşlar var. Yavrulardan var, damızlıklardan var. Yani hep uçan oynayan kuşlar dostlar. Bu akşam yayını kaçırmayın bakın. Hep uçan oynayan kuşlar var. Hızlı hızlı salayım. Söyleyeyim şöyle. Ay maşallah. Bunlar hep uçan kuşlar dostlar. Hep uçan kuşlar. Tamamını, kümesin tamamını aldık. Araplar. Karalar karalar diye açılmasın aralar. Birçoğu çatı kuşudur bunların arkadaşlar. Yer, yerde olan kuşlar da var. Nuri'nin bakın dişisi erkeği de burada Nuri'nin. Burada. Takımdır bunlar da. Bitti mi bitmedi. Bitti mi bitmedi. Nasıl subhanallah. La ilahe illallah. Hızlı hızlı salayım. Çok kamerayı oynatmana gerek yok. Saat yirmi bir elli sekizde canlı yayınımız. Yaz tarifesi arkadaşlar yirmi bir elli sekizde. Uçmamış yavrular da var, bebekler de var arkadaşlar. Garantili. Yavru. Ayna kuyruklar takım. Yine böyle bir tane daha. Kuyruksuz kuşları hiç sevmem. Evet arkadaşlar, yayınımız saat yirmi bir elli sekizde dostlar. Görüntü öyle.
Boş kuş yok. Oynamayan kuş yok. YouTube İlhan Çitil. Takip edin, takipte kalın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram İlhan Çitil. Allah'a emanet olun.